Grinch'in hikayesi dışlanmanın ve yalnızlığın birini nasıl mutsuz edebileceğini gösterirken sevgi ve kabulün ne kadar güçlü olduğunu anlatır. Uzun zaman önce Whoville adı verilen bir kasaba vardı. Kasaba halkı Noel'i büyük bir coşkuyla kutlardı. Ancak bu kutlamaların hemen yukarısında, dağın tepesinde Grinch adında tuhaf, yeşil bir yaratık yaşıyordu. Grinch Noel'den nefret ediyordu. Noel ışıkları, şarkılar, neşe. Hepsi ona dayanılmaz gelirdi. Ama Grinch'in neden böyle hissettiğini kimse bilmiyordu. Yıllar önce Grinch, Whoville halkının arasındaydı. Ama yeşil ve farklı olduğu için diğer çocuklar onunla dalga geçerdi. Noel zamanı herkes mutlu ve neşeliyken Grinch kendini yalnız hissederdi. Bu yüzden Whoville'i terk edip yalnız başına yaşamaya karar verdi. Ancak bu yalnızlık kalbini daha da sertleştirdi. Bu Noel'de Grinch bir karar aldı. Noel'i çalacağım diye bağırdı. Kasaba halkının neşesini ve kutlamalarını bozarsa kendini daha iyi hissedeceğini düşündü. Hemen bir plan yaptı. Kendine Noel Baba gibi görünen bir kostüm dikti. Bir kızak hazırladı ve köpeği Max'i rengeyi gibi süsledi. Bu yıl Noel hediyeleri yerine kasabanın neşesini alacağım diye sevinçle haykırdı. Gece yarısı herkes uyurken Grinch kızakla Whoville'e indi. Evlerin bacalarından içeri sızarak Noel ağaçlarını, süsleri ve hediyeleri çuvallara doldurdu. Çocukların yıl boyunca hayalini kurduğu oyuncakları alırken kendince zaferin tadını çıkarıyordu. Şimdi Noel sabahı geldiğinde herkes üzüntüyle uyanacak diye düşündü. Grinch çaldığı her şeyi dağın tepesindeki evine taşıdı. Sabah olmasını beklerken Whoville'den gelecek hüzünlü ağlamaları duymayı umuyordu. Ama o sabah beklediği hiçbir şey olmadı. Aşağıdan şarkı sesleri yükseldi. İnsanlar hediyelerinin çalındığını fark etmemiş gibi mutlu bir şekilde şarkı söylüyor, el ele tutuşuyordu. Grinch şaşkına döndü. Hediyeleri, ağaçları, süsleri çaldım. Ama hala mutlu nasıl olabilirler diye sordu kendi kendine. Bir süre düşündü ve sonunda fark etti. Noel'in anlamı hediyelerde ya da süslerde değildi. Kasaba halkı Noel'i bir arada olmanın, sevginin ve paylaşmanın bir zamanı olarak kutluyordu. Bu Grinch'in yıllardır anlayamadığı bir şeydi. Grinch'in kalbi bir anda sıkıştı.
Daha önce hissetmediği bir sıcaklık göğsünde yayıldı. O ana kadar fark etmediği bir şey oldu. Grinch'in küçücük soğuk kalbi birden üç kat büyüdü. Grinch hızla kasabaya döndü. Yanında çaldığı her şeyi getirmişti. Whoville halkı Grinch'i karşılarında görünce şaşırdı. Ama kimse ona kızmadı. Kasabanın en küçük kızı Cindy Lou, Grinch'in elini tutarak onun Noel kutlamasına davet etti. Grinch'in gözleri doldu. İlk kez birileri ona bu kadar sıcak davranmıştı. O gün Grinch Noel yemeğinde Whoville halkıyla birlikte oturdu. İlk kez yalnız değildi. Kalbindeki buz erimiş, yerini sıcak bir neşe almıştı. Grinch Noel'in gerçek anlamını sonunda anlamıştı. Sevgi, bağışlama ve birlik. O günden sonra Grinch, Whoville'in bir parçası oldu. Her Noel'de kasabanın en büyük yardımcısı olarak hediyeler taşır, ağaçları süslerdi ve kalbindeki sevgi her yıl biraz daha büyürdü. Grinch, kalbinin büyüklüğünü ve sevginin gerçek anlamını keşfederek yalnızlığın yerini dostlukla, nefretin yerini ise sevgiyle doldurdu. Herkesi olduğu gibi kabul etmek ve onlara sevgiyle yaklaşmak dünyayı daha güzel bir yer yapar. Grinch bile birileri ona sevgiyle davrandığında değişir ve mutluluğu bulur. Bu yüzden birine kötü davranmadan önce onun nasıl hissettiğini düşünün. Unutmayın, sevgiyle yaklaşmak bir mucize yaratabilir. Bir hikaye daha böylece mutlu sonla bitmiş oldu. Bu ve buna benzer videoları daha fazla görmek istiyorsanız bu videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.